Evet, selamünaleyküm değerli dostlarımız. Değerli ozanımız, ustadımız, rahmetli Mevlüt İhsani abimizin bir e, şiirini okuyacağım buradan. Kusurumuz olursa affola şimdiden. Gözüme çarptı, gerçekten araştırma yaptım bazen böyle güzel bir şey yazmış. Okumak istedim, içimden geldi. Kusurumuz olursa şimdiden affola diyoruz. Ve şöyle yazmış. Çiçek diye bir dikene el attım. Mor menemşe haz gelmedi, ne yapayım? Kara hayal ile yıllarca yattım. Sevdiceğim tez gelmedi, ne yapayım? Amanın da deli gönül, amanın. Ahu feryadınan geçti zamanım. Yüksek dağlar gibi kalkmaz dumanım. Baharım yok, yazım gelmedi, ne yapayım? Gurur güzeller de yasadır yasa. Onların kanunu aşığa tasa. Demir çarık giydim, demirden asa. Yolum yokuş, düz gelmedi, ne yapayım? Mevlüt İhsaniyim, geldim oyuna. Elli yıldır kaval çaldım koyuna. Derdimi söyledim harga boyuna. Cevabıma söz gelmedi, ne yapayım? Ve Dadaş Kürşat çok bekledi yolunu. Geleceksin hiç kaybetmedi umudu. Bugün yarın demeden seni biliyorum geleceksin, bekletme beni. Saygılar, sevgiler, selamlar. Allah'a emanet olun inşallah.